Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Herkese selam. Bomba bir video bizi bekliyor. Bomba bir kamp programı bizi bekliyor. Sıfır hata. Vurguya lütfen çok dikkat. Sıfır hata hatası olacağız inşallah. Yazım noktalama kampı hocam. Şimdi bu programı duyuracağız. Şimdi Ultra Hız Paragraf kampı geride kaldı. on beş gün sözümüzü verdik. Kitabımızı yazdık, hazırladık. Şükürler olsun bomba gibi kitapla bitirdik. Yeni başlayanlar var. Bugün alıp bugün başlayanlar var. Hocam iki gün sonra başlayacağım diyenler, on gün sonra başladım diyenler, başlayacağım diyenler. Yani hocam program artık açık size. on beş günlük bir program orada duruyor. Kitabı istediğiniz zaman alıp istediğiniz zaman o kampı mutlaka uygulayın, uygulayabilirsiniz. Şimdi sıra geldi sıfır hata yazım noktalama kampına. Hocam bu kamp için bir kitap almamız gerek var mı? Yok. Bu kamp için kitap düşünmüştüm ama böyle arda arda da çok yormak, yığmak istemedim. O yüzden bu kampta arkadaşlar ben size şunu yapacağım. Kendi konu anlatım notlarımdan biliyorsunuz, kitabımı biliyorsunuz. Hatta durun şöyle hemen bir göstereyim hocam. Neredesin? Ah. Şükür arkamda hemen varmış. Harika. Bu kitabımdan arkadaşlar gideceğim. Açacağım yazımını, noktalamasını. Bugünkü konumuz şu diyeceğim. Bu kitaptan sizlere anlatım yapacağım. Eksiksiz tüm başlıklarla. Tamam. Önce yazımı bitireceğiz. Yazım kurallarının tamamını eksiksiz. Sonra da noktalama kurallarına, noktalama işaretlerine daha doğrusu geçeceğiz. Peki nedir bu programımız? Bir bakalım ne zaman başlıyoruz? İşte kamp programı arkadaşlar. Günü gününe inşallah bir aksilik olmadığı müddetçe gideceğimiz kamp programı bu. on Ağustos'ta başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. on Ağustos'ta başlayacağız. Öncelikle K'nin ve D'nin yazımını konuşacağız. Ben bu anlatımı yaptıktan sonra arkadaşlar hemen P D F'sini ne yapacağım? Haydi genel dilimiz olsun, P D F'ini. P D F'ini ne yapacağım? Hemen koyacağım arkadaşlar, tamam. on bir Ağustos'ta satır sonu bölmesi ve düzeltme işaretini işleyeceğim, anlatacağım arkadaşlar sizlere kitabımdan. Sonra ardına P D F. Nedir hocam? P D F'te neler var? Orada ne konuşacağız? Ben oraya arkadaşlar uygulama sayfası koyacağım. Biliyorsunuz bir Eylül itibariyle fasiküllerim inşallah karşınıza gelecek. Böyle bir on beşi gibi falan inşallah onda satış açmayı düşünüyoruz. Hazırlıklarını bitirdim. Şu an videolarını çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir Eylül itibariyle bütün Türkçenin fasiküllerini, yani Türkçeyi sıfırdan alacağız. Fasiküllerini hazırladım. Konu konu size ödevler vereceğim. Onlarca sayfa fasikül var, uygulama var. Burada şunu yapacağım arkadaşlar, ona benzer olacak. K'nin ve D'nin yazımı. Mesela bir sayfalık bir uygulama koyacağım oraya. O cümlelerdeki yanlışları bulmanızı isteyeceğim. Satır sonu bölmesi ve düzeltme işaretiyle ilgili bir sayfalık bir uygulama atacağım. P D F koyacağım. İsteyenler bu konuyu anladıktan sonra, dinledikten sonra P D F'ten de uygulamalarını çözüp cevap anahtarıyla birlikte atacağım. Olayı bitirecekler. Tamam. on iki, on üç, on beş diye gidiyor. Ben tek tek okuyup zamanınızı almayayım arkadaşlar. Nereye kadar ta ki on beşi de dahil arkadaşlar. on Ağustos, on beş Ağustos arası yazım bitecek, her şeyle yazım kuralları. on altı ve on dokuzundaysa arkadaşlar, yani dört günlük sürede ise noktalama işaretlerini konuşacağız. Hiçbir konuyu atlamayacağız ve tamamını arkadaşlar artı P D F şeklinde karşınıza getireceğim. Yani şöyle tekrar tekrar oraya bir netlik kazandırayım. Mesela açtım, iki nokta geldi. Ben buradan size iki noktayı anlatacağım kendi kitabımdan. Bu notlardan size iki noktayı her şeyle aktaracağım.
Ve ödev olarak size bir sayfalık P D F koyacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar P D F'i de bitirin. Orada uygulamaları bitireceksiniz. Haberiniz olsun. Tamam. Ben şu fasikülleri de sizlere bir hatırlatayım. Şu an bütün şeylerini yaptım arkadaşlar. Yazılarını yazdım, uygulamalarını yaptım. Video çekimlerindeyiz. Yani onları ben video çözümlü olarak karşınıza getireceğim. Atıyorum birinci fasikül ses bilgisi. Ben bir Eylül'de biliyorsunuz konu anlatımlarına, güncel konu anlatımlarına başlıyorum. bir Eylül'de ses bilgisine başlayacağım. İşte üç Eylül, dört Eylül falan ses bilgisi tam anlamıyla, uygulamalarıyla her şeyle bittikten sonra soru çözümleri de dahil üç dört gün içerisinde ses bilgisi bittikten hemen sonra size elinizdeki fasikülden arkadaşlar ödevlendirme yapacağım. Fasiküllerde inşallah böyle on dördü, on beş, on altısı gecikmeden satışa açılacak. Böyle güzel, hep böyle çekip koparabileceğin fasiküllerden oluşuyor. Haberiniz olsun. İşte yeni kamp programımız o zaman on Ağustos'ta görüşeceğiz. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Yazın ve noktalamadan gerçekten şu isminin hakkını verelim. Sıfır hatayla çıkalım. Tamam, hakkını veriyoruz. Hadi kolay gelsin. Görüşmek üzere.